arkadaşlar. Evet tekrar e, birlikteyiz. Bugün gene size insanlık için önemli şeyleri tanıtmaya devam ediyorum. Hmm. Burada üç çeşit sigara var. Bunlar yanlış. Bu sigara içmek öldürür. Bunlar yanlış şeyler yani. Olmaz yani. Yani bu e, mal bura, bir mal bunun light'ı bu. Hani bu biraz sarı bu. Ne bileyim kırmızı. Bu da Murat'tı. Hmm. Şimdi ne yazıyor üstünde? Sağlık kuruluşları sigarayı bırakmadım. Size yardımcı olalım. Olamaz kardeş. Olamaz. Olamaz. Mümkün değil. Çocukları koruyun. Dumanınızı onlara solutmayın. Ya alışsın. <laughs> alışsın. Yarın bir gün kendi içecek. Saklayacak. Sigara içmek yüksek derecede bağımlılık yapar. Başlamak. Buyur buyur. Yani böyle bir şey mümkün müdür efendim? Şunlar gerçekten yani hani biraz önce tanıttığımız bunların yani bunlar hep yol arkadaşımız. Bak sıra sıra dizin bunları. Bakın. Hepsi yürüyor. Hepsi yürüyor abi. Bak hepsi bak biraz arkadan geliyor. Bak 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 bak. Bak, bak bunlar hep hep kardeş mi? Bunlar hep kardeş Yani sigara. Şimdi <laughs> hocam sigara. Astımın iyi. Bak astımın birebir. Astımı şeker siler atar. Efendim söyleyeyim kalp damarları. Tıkanıksa hemen açar. Böyle bir şey bunlar. Öyle bir şey. Yazmış burada zifir mi Yalan bunlar hep yalan. Bunlar hep Amerikan'ın öyle. Bak şey. Bunlar bak evet uygulamada görüyoruz Fatih arkadaşımız. Ne bir hissediyorsun Fatih anlat. Bir daha, mısın daha yani. bir daha bir daha. İnsanlarla paylaşır mısınız bunu? Anlatamam görmen lazım. Yani bu bak nasıl arkadaşımızın yüzünden belli mutluluğa. Bak yani, evet. şu yüze bak ya. Şu yüze bak ya. Yani bunu çekti ya bundan böyle oldu. Yani kendi kendine dört tüke şu. <gülüyor> <gülüyor> yani böyle şeylerde. Efendim mesela cep tarafı. <laughs> şey yapacaksınız yani. Bundan bunun arasına cep telefonu girdim ben. Abo! Araya gidin. Değişik bir arkadaş mesaj atmış. Ben sana döneceğim. <laughs> Efendim ben söyleyeyim. Bak bak. Şu dumana bak ya. İçeriye değişik mis, mistik bir hava verir bu. Bak pis kokuyor alır bu. Alır abi. Yani şu pis basan Bunlar bunu bunun şöyle de özel. Çocuklarımıza geometriyi anlatmak için bunu da kullanabiliriz. Mesela daire. Daire olabilir, o an evimizde çember olmayabilir, yuvarlak bir cisim olmayabilir yani. Bunu daire de yapabiliyoruz. Ne bileyim buna şekil çekil hareketler var. Kardeşim adam yapmış, mühendis sigara kalsın. Yeterince yuvarlak var. Evet. Şimdi Murat'tı burada, yani özel bir çalışma sergilenmiş. Gerçekten Nobel'e aday bir şey yani bu. Yanlış mıdır? Yanlışım mı varsa düzeltin arkadaşlar. Doğru, yani doğru. Hıh! sizin abi. çok güzel. Şimdi bunun, bak Cahara'nın, Cahara'nın tetikleyicisi lazım. Yani bunlar ya, bunun tetikleyicisi. Nedir o? Çakmak var mı arkadaşlar? Var abi. Mükün. Buyurun. E, çakmak iki çeşit çakmağımız var. Biri hafif yeşilimsi, biri beyazımsı. Yani bunlar bunu tetikler. Hemen uygulamalı göstereyim size. Şundan bir tane mal buradan alıyoruz. Bunu aldık. <laughs> bak tetikledi bak. <laughs> Bujii var bunda buji buji var. Aküyle çalışır bu. Pirlisi var, pilsizi var, ne bileyim, daşlısı var. Bu gazı işe yapar, üste verir. Bu da çıngı çıkarır. Yani bundan bu bunu tetikler kardeşim. Bundan bu te kibrit var o şu anda elimizde mevcut değil. Yani bu, bunu tetikler. Bunu her şeyde kullan. Ya salataya at ya. <laughs> i̇çine at ya. Aha pamuk. Atma kardeşim, biriktir. Pamuk yastık yap, Yok <laughs> düşen arkadaşlara bu da seslenmek istiyorum. Yani bunu değerlendirin ya. Bunu değerlendirin. Bunu, bunu, sıradan bir şey olur. Mesela kağıt ya. Ya bunu söküp üzerine ders notu kopya da yapabilirsin. Ya. ya. Okuma yazma bilmeyenler bunun üzerinde yaz, ya, öğrenir ya. Bak şu duman'a bak bak. Geometri, matematik. Matematik. Sıfır. Kim bulmuştur? Farah abi. Ferah abi kimdir? Ferah abi de bizim mangıttan güzel bir altı <laughs> Şimdi anmasın bizi. Yani bu da önemli. Hocam lütfen gülmeyin ya. Bunlar bu önemli şeyler <laughs> Burada ciddi bir insanlara bir şey ama yardımcı olmak benim kendim için bir şey istiyorsam şerefsizim. Benim insanlara yardımcı olmak. Yani bu arkadaşlar Facebook'ta bunu yayınlarlarsa Facebook'taki dostlarımız bunu görürlerse yani onları da bizim nasıl bir şeyle muhatap olduğumuzun farkına uğrayaklar. Bunlar güzel şeyler. Tabii canım. kesinlikle güzel. Fatih, Köken, Ali, yani bunlar önemli şeyler abi. He ben... bunun yarısıra. Bunun yarısı. Bunları nasıl temin edebiliriz? Bunlar nasıl? Ya benim şu şu ülkemize ait eee ülkemizde geçen olan. Olarak... Biraz... On e, Bu hocam eski. bu eski. Düşecek mi? Eski. Yeni mi değirmi? Yeni. Hayır bu eski. eski bu eski. Gerçekten evet. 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 eski. eski. Eski de var ama onu şu anda eski sergilemek. Bakayım abi ona. Maçı biten Fatih, <laughs> o, alayım sana. <laughs> Sen ona bakma, ben ona, <laughs> onu istihdamı diyecek asıl. Evet, gör. Evet. Hani bu olmazsa bunların hiçbirini temin edemeyim. Bunların hiçbirini temin edemeyim. Yani. Evet. Al ama, git. Ziya abi tanı. <laughs> Vermez. Vermez, bak, bak. Bu bunu sarar kardeşim. Bu bunu sarar bak. Bu bunu sarar, daş kağıt makas. Bu olmazsa bu olmaz, bu bir şey yaramaz. Yani bunların birbirine bağlantısı var kardeşim. Bağımsız ve bağlantısız olmaz hiçbir şey. Olmaz yani. Bak bunun bununla bağlantısı var. Yani işte tanıttık her şeyi. Ne bileyim. Yani benim derdim yardımcı olmak insanlığa. Yani bunlar hep bir kardeştir. Bak. Bak. Hep bir kardeş bunlar. Hasan sen ik ikili, ikili İkili ilişkiler hakkında yorumun var. Değil e, yani. İkili ilişkiler derken hocam nasıl bir Bunlar hep kardeş bak. Aynı yola çıkmışlar bunlar. Bunlar diyor ki Bir şey olmaz. Auuu Yastığın Hocam olur. Onun da o onu moyu tanıtırız orada. <laughs> olur yani. Şimdi bunlar Hep aynı yolda bak. Bak hep aynı yolda. Hep aynı yolda. Bunlar hiç şaşmaz Fatih. Her şey hep aynı yolda bak. Bunlar hepsi göt veren bak. Hep aynı yolda bak. En önde çakmak var. Çakmak bunu ateşler. Tamam mı? Çakmak bunu faaliyete geçir. Bu da bunu ateşler bak. Bu buna Selam ateşler. Ya, bunu içtin mi? Bu durum buna durum. Ha, yani böyle lanet bir ya şey bunlar. Yani ne bileyim ya teknolojiyi bize sunan arkadaşlara Çocuklardan uzak tutun. Yo çocuklar faydalı bu. <laughs> faydalı. Zihni açar bu. Kahve mavi değil yani bunlar hep zihni açar. Bilim, bilim adamlar boş konuşuyor. Boş. Boş. Böyle bir şey olamaz. İnsanları yanıtmayın arkadaşım. İnsanlara yanlışı sevk etmeyin. Süt nedir ya? Süt nedir iman, inanmama anlam çıkacak? nedir yani süt? Hah, süt, ah peynir. Süt işte bu. Süt asam. O, o, o başka bir süt. O halk arasında bir süt. Yani bunlar gerçekten önemli şeyler. Ee, bizi dinleyen genç arkadaşlara bunları tavsiye ediyoruz. Bakın. Tavsiye ediyoruz bunları. Ha, buradan devlet yetkililerine gerçekten biraz önce söylediğim gibi yani bunları sigortalı olan ne bileyim gariban aileler bunların yardımını yapın. Bunların yardımı yapılmazsa yani insanlar bunlardan mağrum kalmaz. Herkes bunalıma girer. Bunlardan mağrum kalırsa hayatın bir daha da kalmaz. Başka da söylemek istediğim bir kapitalizme şey Kapitalizme hayır. Yok kapitalizme evet. <laughs> ha, bunlar kapitalizm. Güzel işte ha. Yapmış adamlar Allah razı olsun. Adam boşu ya, boşu mı yapmış onu. Yani bunu yapan adam ya cennettik ya. Şunu yapan ya kesin cennet, şerefsizim cennettik. Mevla. <laughs> Vallahi cennet. Hangi sen? En köş, en güzel köşesinde ya cennetin. Ya bir tane bilmiyorum öyle diyorlar. Yani bu cennettik yani bunu. Ha bak şimdi şunu göstereceğim. Bu nedir? Sigara külü. Marlboro. Peki ev hanımları size seslenmek istiyorum. <laughs> Şunu biliyor musunuz? Bu e, bunu böyle halımızın üstüne attığımız zaman kurtlanmaya, çürümeye, güveye, pireye, bite, sineğe, böceğe, inciye, boncuğa hepsine karşı. Bunun külü bak. Yani bu gerçekten çok yönlü bir alettir bu. Çok yönlü. Bir ünlü derler, A, bak duman veriyor, bak içeriye nasıl bir hava kattı, bak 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 bak. Dediğim gibi matematik, sıfır, daire. Çek bunları. Çek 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 çek. Yani bunlar önemli şeyler. <laughs> Pötçüğünü pamuk şey yap, yatak yorgan yap, pötçük. Pötçük. Kopya çekmeye içinde tütün var, tütün de iyi bir şey. Yani bunları ne bileyim daha fazla konuşmak istemiyorum, beni konuşturmayın. Güzel, her şey güzel. Facebook'taki dostlara selam olsun. Her gün yaşanıyor, bizi, bir yaşam, bir yaşam bizi Dinleyip değer verdikleri için şimdiden kendilerine çok çok düşünüyorum. Şu 10 milyonu da kurtlardan kurtarıyorum. Unuttum. zannetmeyin. Bunu kurtarmam lazım. Yani bunu kurtarmazsam e, yarın ekmeğe dilenebileyim. Ekmeğe dileneyim bak ahlul. Ahlul. Tamam. Ahlını alırım. Tamam mı ahlul? Seni sevdiğim kadar. Seni yani sevdiğim kadar bir kızı sevdiğim. Se se se, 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 se ne olurdu? Ben de bilirdim. <laughs> <laughs> Evlenirdim. Çocuğumuz olurdu. Ne alan? Ne alan? Hanım olay. Başka abi, bir emrin var mı abi? Abi emir olmaz. Ricamız olur. Güzel dostlarla bir ortam paylaş. Bana bu imkanı sunan Fatih Toprağı, Gürgen Özkan'a. Ne bileyim bizim bir kamera telefonumuz bile yok. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. <laughs> Yapabileceklerim bu kadar. Herkese <laughs> sevgi, saygı sunuyorum. Bardeşim ne diyeceğim ya? Dur. Daha sabunla göttümüzü bacımızı bacak. <laughs> ne diyecek? Daha ne diyecek yani? He? Ne diyecek Matsan konuşa. Öğlen birden beri içiyoruz. Aferin olsun. Allah teyerek. Tamam. Bir kesebilir miyiz?